Arkadaşlar şu an Çin'in başkenti Pekin'den 70 kilometre uzaklıktayız. Çünkü arkamızda dünyanın 7 harikasından bir tanesi olan Çin Seddi var. Hemen şu tepenin üst tarafında, tam dağın üstünde başlangıcını görebiliyorsunuz. Bugün sizlerle Çin Seddi'ni gezeceğiz. Ben buraya ilk defa geliyorum ama gelmeden önce bir sürü yerli yabancı belgesel izledim ve Çin Seddi'nin size bütün hikayesini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar hemen girişte böyle bir harita var. Gördüğünüz gibi yukarıya teleferikle tırmanacağız. Çünkü bulunduğu yer, Çin Seddi'nin bulunduğu yer bayağı yüksek. Görüyorsunuz teleferik sizi yukarı doğru tırmanıyor. Çin Seddi'nin gördüğünüz bütün videolarında böyle bir insan kalabalığı oluyor ya. Şu an sadece bir teleferik beklerken az bir kalabalık var. Onun haricinde bayağı boş. Çünkü şu an kış ayının en böyle zirve yaptığı, Çin'in en soğuk olduğu dönemlerden bir tanesi. Onun için pek insan yok. Ah, okey. Abi diyor kamerayı düşürürsün diyor. <laughs> Tepeye doğru çıkıyoruz bakalım. <laughs> Arkadaşlar geri dönerken de şöyle bir slide sistemi var. Buradan aşağı doğru geri dönüşte kayarak ineceğiz. Şöyle aşağı doğru. Bayağı da yükseldik yani. Adamlar buraya nasıl inşa etmişler tepeye. Ulan her gün çıkılır mı? Taş taşınır mı tepeye? Neyse bunu tepede anlatacağım hepsini. En sonunda Çin Seddi'nin üstüne geldik. Şuraya bakın. <laughs> Bayağı böyle bir dik, inişli çıkışlı. Şimdi başlıyoruz anlatmaya. Arkadaşlar bu Çin Seddi bildiğiniz gibi tek parça değil. Bir sürü farklı farklı parçadan oluşuyor. İlk başta milattan önce 7. yüzyılda Çin Seddi'ni yapmaya başlıyorlar. Çin önceden tek bayrak altında değil, farklı farklı bir sürü hanedanlığın yönetiminde. O zaman 7 farklı büyük hanedanlık var. Bunlar hem kendilerini korumak için hem de sınırlarını belirlemek için sağına soluna her yerine duvar yapıyorlar. Aslında sadece Çin'in kuzey tarafında Moğollara, Türklere karşı olan duvar değil, kendi iç taraflarında da iç duvarları da var. Batısından başlayıp, yani Gobi Çölü'nden başlayıp ta doğusuna okyanusa açılıncaya kadar duvar inşa ediyorlar. Bu Gobi Çölü'nde yaptıkları ilk duvarlar arkadaşlar balçıktan ve çamurdan, daha sonra bu gördüğünüz bu tuğladan duvarları 14. yüzyılda inşa ediyorlar. Bu tuğla duvarlar aslında surun en yeni olan yerleri. Bu duvarları bu kadar yüksek, uzun ve tek parça yapmalarının hikayesi de arkadaşlar bizim Cengiz Han.
Cengiz Han arkadaşlar bir duvar üzerindeki adam kadar sağlamdır diyor. <laughs> 12. yüzyılda bu duvarları açıp Çin'in büyük bir kısmını ele geçiriyor. Ve 100 yıl boyunca Çin bağımsızlığını kaybediyor. Cengiz Han'ın imparatorluğu altına giriyor arkadaşlar. O zamana kadar Çin'de henüz tamamen bir siyasi birlik yok. Ve 14. yüzyılda Ying Hanedanlığı arkadaşlar ya da Ming pardon. <laughs> Ming Hanedanlığı Çin'in hepsini tek bayrak altına topluyor. Ve Çin'i tekrar bağımsız yapıyor. Cengiz Han'dan istilasından kurtarıyor arkadaşlar. Ve 14. yüzyıldan sonra bir daha aşılamayacak kadar ve tek parça halinde çok büyük bir duvar inşa ediyor. Şu anki bu duvarları uç uca ekleyince büyüklüğünü siz tahmin edin diye söylüyorum. Çin'den Avrupa'ya kadar uç uca ekleyince ulaşabiliyorsunuz. Fakat tabii ki buradaki duvarlar tek parça halinde olmadığı için hepsinin ve kıvrımlı olduğu için şu an Çin'in etrafında 21.000 kilometre olduğu söyleniyor. Şuraya bakın ya. Yani böyle aslında hani sadece duvar diye düşünüyorsunuz ya, hani duvar sonuçta falan diye. Üzerine çıkınca böyle bir değişik hissettiriyor. Yani adamlar bunu 14. yüzyılda sabah akşam çalışarak inşa ediyorlar. Nasıl inşa ediyorlar? Arkadaşlar bu gördüğünüz parçalar tuğla. Öncelikle bu tuğlaların bir tanesi 10,5 kilo kadar olduğu söyleniyor. Kocaman kocaman. Ve duvarların yerine göre yüksekliği 4 metre ile 12 metre olarak değişiyor. Şu an gördüğünüz yerler böyle bayağı dik. Yani bayağı aslında böyle bizim bir merdivenin 3 katı gibi falan düşünebilirsiniz. Bayağı yüksekten çıkıyorsunuz. Bunun sebebi de her bu işi bilmeyen işçilerin bile bunu kolayca inşa edebilmeleri için ve büyük büyük tuğlalarla inşa ediyorlar. Arkadaşlar bu duvarın inşa edildikten sonra 700.000 askerin bu duvarlarda barındığı söyleniyor. Yani her kilometre başına 115 asker düşüyormuş arkadaşlar İnşa edildiği dönemde. Yani düşünün ki 700.000 insanı siz burada sürekli besliyorsunuz. Sürekli bütün ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Tabii ki buna Çin'de olsanız hiçbir yerin ekonomisi bunu karşılamaya yetmiyor. Ve 1644 yılındaki isyan sadece bu duvarı devirebiliyor. Yani hiçbir dış güç o zaman bu duvarı deviremiyor. Ancak içeride ne kadar güçlü olursanız o kadar güçlüsünüz.
Ve duvar 1644 yılında artık inşa edilmeye bırakılıyor. Ve arkadaşlar şu an iki duvarın kesişme noktasına geldik. Şu an üzerimde bulunduğum yer, yani bu gördüğünüz yer 14. yüzyılda üretilen, inşa edilen duvar. <laughs> Yeni tarafı görüyorsunuz. Ve şu sağ tarafta gördüğünüz duvar aslında bu duvarın devamı değil, bu farklı bir duvar. Bu daha eski inşa edilen duvar. Görüyorsunuz bu restore edilmemiş ve üzerinde yürüyebileceğiniz alan da yok. İnşası biraz daha farklı. Burası da iki duvarın kesişme noktası arkadaşlar. Hoppa. İşte burası eskiden bu askerlerin içinde barındığı yerler. Görüyorsun şu an bu taraf artık yürüyebileceğiniz son nokta. İlerisi duvarla örülmüş. Hemen bu tarafta kapalı olan taraf. Yani burası diğer duvarın olduğu yer. Şuradan bakalım. Görüyorsunuz. Bu eski duvar arkadaşlar. Bu duvarın devamıysa, yani yeni duvarın devamı ise bu tarafta. Bu tarafı da kapatmışlar. Görüyorsunuz. Geçiş burasıymış. Burayı kapatmışlar. Şu üst tarafta da izleme yeri mevcut. Şuradan bir bakalım ne kadar görebileceğiz. Duvarın devamı burası arkadaşlar. Şöyle kamerayı bir yükseltelim bakalım. Yani şu an ne görüyorsunuz bilmiyorum. Benim görebildiğim <laughs> sadece şu manzara. Burası arkadaşlar turist olarak gelip yürüyebileceğiniz Çin Seddi'nin bir ucu. Size göstereyim hemen nereden yürüdüğümüzde. Şuradan geldik. Şimdi şuradan teleferiği görebilirsek. Teleferik arkadaşlar tam şurada kalıyor. Yaklaşık bir saatin sonucunda oradan buraya yürüyebiliyorsunuz. Diğer tarafa da yürüyebiliyorsunuz. Diğer tarafta yaklaşık bir saat kadar sürüyormuş. Yani böyle düşünsenize 14. yüzyılda böyle bir yapı inşa ediyorsunuz. Yani yürürken bile insan can çekişiyor. Hem soğuktan hem soğuk ayrı sıcağı farklıdır tabii şu an. Çin'in en soğuk olduğu dönemlerden bir tanesi. Yani gerçekten buraya gelince bunun neden bir dünyanın 7 harikasından bir tanesi olduğunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Hani diyorsun ki abi biz isyan ediyorlar işte Türkler, Moğollar. Ne yapalım? Duvar yapalım. Nasıl yapacağız? İşte alacağız 1 milyon tane işçi. Çin'in baştan başına bir duvar inşa edeceğiz. İşte 12 metre yüksekliğinde falan. Yani kim buna bu fikri atmış da diğerleri onaylamış? Gerçekten akıl alır gibi değil. Düşünsenize böyle bir fikirle. Hani bizim böyle Türklerde bu kadar böyle bir defans mantığı yok ya. Adam biraz hani savaşır, ordunu güçlendirirsin, gidersin, yeni bir şeyler inşa edersin, bir buluş yaparsın. Adamın içleriyle oynarsın, tahta oyunları yaparsın, farklı bir şeyler yaparsın. Yok abi, adam ne yapmış? Boydan boya duvar inşa etmiş. Yani Boydan boya duvar inşa etmek nasıl bir mantıktır ya? Hala aklım almıyor. Ve arkadaşlar duvarda gezerken duvara saldıran dedelerin torunlarıyla duvara inşa eden dedelerinin torunları bir araya geldi buradan. Google Translate ile konuşuyoruz.
Hello.
<laughs> Google Translate açtık, konuşuyoruz arkadaşlar. İşte zaman böyle bir şey. Bir zaman düşmanken şu an burada birlikte geziyoruz. Konuştuk çeviri üzerinden. Adamlarda Google çeviri yok da ona benzer bir şey var. Bana TikTok'a mı video çekiyorsun dedi. Dedim ben de YouTube'a video çekiyorum. Adam YouTube'un ne olduğunu bilmiyor. Yani bu adamlar Batı medeniyetinden, yani batıdaki değerlerden, batıdaki işte normlardan o kadar uzaklar. Bir önceki videomda ben Şanghay'ı gezmiştim arkadaşlar. Oradaki videoda da gördüğünüz üzere Çin tamamen kendi içine kapalı, kendi değerleri olan, kendi kültürü olan çok büyük bir kültür. Sizin batıdaki işte çok bildiğiniz şeyler, adam mesela yes no'yu dahi bilmiyor. Yani bu kadar temel şeyleri bile bilmemesi garip geliyor gerçekten. Adam mesela YouTube'u bilmiyor. Ama çok Çinliler sıcakkanlılar. Yani adam düşünsene, sana bu kadar saldırıyorlar, sen gelmişsin <laughs> duvarı inşa ediyorsun. Yani insan karşı saldırı yapar, ne bileyim gider yok etmeye falan çalışır. Gerçi adamlar stepte yaşıyor, göçebe yaşıyor yani. Neresine saldıracaksın? Saldırınca geri kaçıyorlardır muhtemelen. Yani kendimizden bahsediyorum. <laughs> Ya adam çözümü duvar yapmakta bulmuş. Gerçekten çok şaşırıyorum çünkü bakın şöyle gidiyor arkadaşlar. Yani dağın tepesine gidiyor, dağın tepesinden aşıyor gidiyor. Buradan Avrupa'ya kadar gittiğini düşün. Yani buradan Avrupa'ya uçsanız 12 saat sürüyor uçakla. Yani akıl alır gibi değil ya. Akıl alır gibi değil. Arkadaşlar bakın, saldırdığımız yere geldim. Biz buradan böyle atla geliyormuşuz. Duvarlara tırmanmaya çalışıyormuşuz. <laughs> Bakın duvarın yüksekliği de bu şekilde. Yani ne diyeyim size, iki katlı bir ev kadar falan yüksek. Burada arkadaşlar geçiş yasakmış, onun için yürümeyeceğim. Şuradan şöyle geri çıkacağım sadece. Ya düşünsenize buradan böyle atla geliyorsunuz. Aslında bu duvarın diğer tarafı. Yani duvarın Çin tarafı. Duvarın kuzey tarafı, Türk tarafı, Moğol tarafı o taraf. Yani yükseklik bu şekilde. Buradan böyle atla geliyorsunuz. Bir de tepe de yani hani önce yukarı çıkmanız gerekiyor. Buraya artık merdiven mi geçiriyorsunuz? Nasıl geçeceksiniz? Gerçekten gerçekten değişik. Ya adam gelmiş bunu buraya inşa etmiş ya. Hiç insan hiç akıl mantığı almıyor yani. Sen nasıl ikna ettin kardeşim bu adamı buraya bunu inşa ettirmek için? Bakın burada da duvarın o dönemki Çince. Tabii ki Çince olacak. Hangi dil olacak değil mi? Çince yazısı. Bakın arkadaşlar, burada da böyle duvarın altında boşluklar var. Buradan da taş bomba atıyorlarmış yani barutlu patlayabilen şeyler atıyorlarmış. Buradan kafalarına benim dedemin kafasına buradan bomba atmışlar. Sonuçta geldik çıktık değil mi duvara yani? Bak boşuna inşa etmişsiniz. Geçmişiz. <laughs> Geldim. <laughs> Çıktık sonuçta. <laughs> Kolay ya. <laughs> Ama paramı aldılar. Yani burası ücreti yaklaşık 15 dolar gibi bir şey. Çok pahalı değil. Yani teleferik ve bu en sonunda kayacağımız şeyin kaydırağın toplam ücreti 15-20 dolar gibi bir şey. Yani çok pahalı değil. Sadece buraya gelmesi biraz ücretli çünkü bayağı uzak bir mesafe. Şehrinden uzak. Buradan taksi tutup gelmeniz gerekiyor veya çünkü toplu taşıma yok. Belgeselde arkadaşlar taşın bir tanesi 10,5 kilo diyorlardı. Şimdi bakalım, burada bir tane taş buldum. Bunu ben koparmadım. Burada bu şekildeydi. <laughs> Bakalım 10 kilo var mı? Yani aşağı yukarı 10 derim. Elimizde de kemik tozu kaldı. Görüyorsunuz Çinlilerin kemiği elimizde. Şimdi arkadaşlar size buradaki espriyi anlatayım. Videonun bu kısmını çekmiştim fakat şu an editlerken fark ettim ki o kısmı bulamıyorum. Bir şekilde kayboldu veya silindi. Ama atlayamayacağım kadar da önemli bir nokta. Bazı kaynaklara göre bu duvarın yapımında 400 bin kadar işçinin öldüğü söyleniyor. Ve bu işçiler arasında şöyle bir efsane var. Bu duvarın tuğlaların arasındaki alçının beyaz olmasının sebebi ölen işçilerin kemiklerinin katıldığına inanılıyor. Ama günümüzdeki yapılan araştırmalarda, bu restorasyon çalışmalarında, duvarı yenilemek için yapılan çalışmalarda bu alçının renginin beyaz olmasının içindeki pirinçten ve nişastadan olduğu ortaya çıkıyor. Fakat bu tabii ki bu kadar işçinin mezarı olduğunu değiştirmiyor. Şimdi videoya devam edelim. Neyse, en azından geri dönüş yolculuğu rahat. Çünkü yokuş aşağı iniyorsunuz. Her inişin bir çıkışı varın tam tersini yapmış olduk. Güzel oldu. Şimdi de arkadaşlar, wow, duvarın <laughs> ikinci tarafı, o teleferin diğer tarafına geldim. Bu taraf çok daha düzmüş, çok daha yürümesi kolaymış. Ben diğer tarafı tercih etmiştim çünkü o tarafta biraz daha dik olduğu için çok daha güzel fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çok daha güzel video çıkabiliyor. Bu taraf böyle biraz daha düz. Daha kolay yürüyorsunuz. Bir de kışın geldiğim için çok... Aslında kışın buraya gelmek daha mantıklı. Hava biraz daha soğuk oluyor. Biraz daha yürümeniz, çıkmanız kolay oluyor. Hello. Onun için bir de kışın çok daha az insan var. Yani yazın bu fotoğrafları görüyorsunuz ya, Çin Seddi'nde böyle bir insan seli, her yer turist. Yani turist dediğim de Çinli turist gerçi, çok fazla. O kadar çok yabancı turist yok yani. Burada gördüğünüz 10 turistten 9,5'u Çinli.
Burası arkadaşlar buranın komutanlığın kaldığı yermiş. Böyle küçücük bir yer. Yani görüyorsunuz. Ben diyeyim size 30 metrekare, siz deyin 25 metrekare, o kadar bir yer. Yani bu ya buranın komutanı da ne yapar ki, nöbet değişimi mi şey yapıyor, kontrol ediyor. <laughs> Böyle bir yer. Düşünsenize ömrünüzün 40 senesi asker olarak burada geçmiş. Daha sonra ölmüşsünüz. Yani 400 yıl önce şu manzaraya 40 sene boyunca baktığınızı düşünün. Şark görevi falan var mıdır acaba bunlarda da? Duvarın doğusuna falan gönderiyorlar. <laughs> Deniz manzaralı. <laughs> Ulan ya. Adamlar bunu 14. yüzyılda yaparken kanalizasyonları bile yapmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hop buradan aşağı doğru böyle akıyorlar. Ama bunların tuvaleti nerede, yemekhanesi nerede diye soruyorsanız önceden buraya böyle arkadaşlar köyler yapmışlar. İşte hem burayı inşa ederken hem böyle tuğlaları üretirken bu köylerden duvarları böyle besliyorlar. Yani benim bu teleferikle çıktığım alana adamlar her gün taş taşıyarak, yemek taşıyarak çıkıyorlar. Hani diyoruz ya Mısır piramitlerini nasıl inşa etmişler diye. Ya burası gerçi arasında 2000 yıl var ama <laughs> yani burası da bence Mısır piramidinden inşa etmesi çok çok daha zorlu. Hello, how are you doing?
Hi.
Hello. Abi böyle bir turist görünce bayağı şaşırıyorlar. Dediğim gibi çok fazla yabancı turist yok. Genelde hep yerli turistler var. Yani burası Çin'in en turistik yeri olmasına rağmen Çin'deki turist sayısı gerçekten çok az. Bir de arkadaşlar bu duvarların ilk yapıldığı dönemlerde şöyle içlere doğru da haberci duvarlar var. İleri düşman tespit karakolu gibi. <laughs> İleriden işte mesela 100 tane atlı görünce, 100 tane düşman görünce bir tane bayrak kaldırıyorlar. Bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi haberleşme sistemi var. Böyle kule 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 birbirine haber verip en başta kuleye haber gönderiyorlar. İşte 200 atlı görünce 2 tane kırmızı bayrak kaldırıyorlar. 1000 atlı görünce ise ateş yakıyorlar arkadaşlar. Ben bu olayı ilk belgeselde duyunca aa dedim, bu Yüzüklerin Efendisi'nden demek ki bunlardan esinlenmişler. Ya düşünsenize ta ileriden ateş yaka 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 bu en baştaki karakola işte 1000 tane atlı geliyor diyor. Buraya hemen takviye birlik yoğunlaştırıyorlar. O şekilde savunmayı güçlendiriyorlar arkadaşlar. Nice much more warmer. Not bad. Not that bad.
Arkadaşlar bu slide kısmında deli gibi insan sırası vardı. Onun için inerken tekrar teleferikle iniyoruz. Yani genel olarak beğendim. Hani sadece bir duvar deyip ya tek bir duvar değil yani, burada aslında bu insanların biraz daha mentalitesini görüyorsunuz. Nasıl bir azimle bunu <laughs> inşa ettiklerini görüyorsunuz. Gerçekten garip yani bu insanların 500 yıl önce buradan Avrupa'ya kadar uzunlukta bir duvar inşa etmeleri gelip görmeye değer yani. Ha bir daha gelir miyim diyorsanız muhtemelen bir daha ömrümde buraya gelmem. Ama tek sefer yani bir tik atmak için gelinebilir. Farklı bir videodan tekrar görüşmek üzere.